Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Emrem var ve bugün arkadaşlar ikili tabanca görevi yapacağız. Bakalım inşallah başarılı oluruz. Bu arada Emre seste. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim vallahi abi, sen nasılsın?
Bugün ikimiz tabanca görevi yapacağız. Sen istemiştin ikili yapalım diye.
Evet. Evet, inşallah yapacağız abi.
İnşallah ya. Başarılı olursak çok iyi olur. Ben tekli de olmuştum çünkü yanımdaki tüfekle oynuyordu. Ama şimdi daha zor işimiz.
Evet.
Adamlar rushlıyor bu arada.
Gelsinler direkt. İşimize gelir. Suda geldi. İkisi de geliyor.
Arkadan geliyor. Çok iyi. Ben bombayı koruyayım. Adamsın. Tamam. Çok iyisin ya.
Abi koşuyorlar üstümüze ya.
Koşsunlar, güzel. Yani tabancaya karşı pusmalarındansa koşmalarını eğilerim.
Ha. Evet. Oo, bu sefer yaptılar.
Allah. Allah.
Abi senin üstüne koşuyorlar.
65 vurmuşum. Diğerine de vurdum. Ya adamlar ayrılmaz ikili bu arada. Bak sen de ayrılıyorlar, ben de ayrılmadılar. Birisi denize atladı o sulu yere.
Evet, duydum onu.
Arkadan geliyor, sen bombayı kurarsın.
Geliyor.
Heh, orada geliyor. Oy. Kardeşim ya. Sen bir tek AWP Flick'te iyi değilsin. Deagle'da da iyisin yani Mantep'lerde. <laughs> Helalsin.
Ya evet, bazen oluyor.
Yapıyorsun yapıyorsun bir sporu.
Sağ ol.
Ben çok safe oynuyorum ya. Biraz da ben <laughs> vurayım.
Helal.
Kardeşim taşıyorsun yine beni ya.
Ve adamlar birazcık açık oynuyorlar. Hatta çok açık oynuyorlar.
Evet, görevimiz başarılı olacak o zaman.
<laughs> Biraz rahat geçecek maç çünkü adamlar CT'de hiç pusmuyor.
Bir sorma kardeşim, tek başıma oynadığımda adamlar çok pusuyordu bende. Tabancaya karşı. Allah'tan yanımdaki oynadı biraz. Taşıdı yani. Sen de taşıyorsun şimdi ama tabancayla.
Estağfurullah abi. Oraya bir smoke'layayım.
Tamam.
Helal abi. Oo, HS attı. Helalsin abi.
Duydum o şarjör değiştirme sesini kardeşim. Ah be Emre'm. İlk sesli konuğum sensin bu arada. Klanımın yöneticisi. Hem de ilk üyesi.
<laughs>
Adam lan. Deagle almış. İşte bunlara adam diyoruz ya biz. Oğlum ikisi de tabanca almış.
Helal.
Adam adam.
Harbi adamlar bizden için mi kullanıyor acaba onlar da?
Ya tüfek çekmiyorlar. Bak nasıl, ne kadar can dostu ya.
<laughs>
Ben seviyorum böyle kişiler gelince.
Adamlar da bizle birlikte görev yapıyor.
<laughs> Yardımcı oluyorlar bize. Ruslar olsa ama inadına pusar. İnadına. Nasıl sekti o ya Molotov. <laughs> Gitti sisin içine attı kendini. İleriye atacaktım. Kardeşim geliyorum.
Burası da abi arkalayalım bence. Çok dolu orası.
Önümüzden çıkacak.
Çok iyisin abi. Geliyor. Çok iyisin abi.
Yaptık bir sporu kardeşim.
Kardeşim severlerse beraber görev çekelim ya. Öyle.
Yo, benim için her zaman uyar abi valla. Severlerse tabii ki.
Nasıl, kolay mıymış?
Her zaman gelirim, sorun yok. Evet, şu an biraz kolay geçiyor da bunlarda biraz biraz sorun var gibi. <laughs>
Tamam, TR'de ilk yapalım o zaman. Hiç böyle ikili görev yapan olmamıştır şimdiye kadar.
Evet.
İzleyicilerim beğenirse yapalım.
Allah. Yanlış attım.
Arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Emre ile daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız.
Beğenirlerse hep buradayım. <laughs> Helalsin be abi.
Ben de isterim yani seninle her zaman video çekmek.
Tabii ki abi. Ben de dedim ki beğenir şey yapar gelirim.
Ben de memnun olurum kardeşim. Yer değişti. Son elimiz inşallah.
Bakalım inşallah sonra.
Ya pek de düşmanını küçümseme derler. O yüzden emin konuşmak istemedim. Ha, ikisi de buradan geliyor.
Oo, ben biraz aldım koşuyorum. Çok iyisin abi.
Helal kardeşim. Eline sağlık.
Eline sağlık abi.
Senin de kardeşim. Güzel video oldu. Arkadaşlar Emre ile daha çok böyle videolar gelmesi istiyorsanız beğeni tuşuna basın arkadaşlar. Takip de etmiyorsanız, yeniyseniz kesinlikle aramıza katılın. Daha çok böyle ikili görevler yapmak isterim Emre ile. Çok eğlendim bu arada. Bu görevi de başarıyla hallettik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.